Merhaba arkadaşlar, ben Atakan Ahmet. Binomo platformu karşımda açık arkadaşlar. Eğer Binomo'da işlem açıyorsanız bu videoda çok kazançlı güzel bir strateji göstereceğim. Videoyu atlatmadan izlerseniz, detaylı bir şekilde anlarsanız eğer bu stratejinin mantığını arkadaşlar, demo hesapta deneyin tabii ki ilk önce. Çok güzel sonuçlar, olumlu sonuçlar alacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Çünkü ben biraz önce deneyerek çok güzel kazançlar elde ettim. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya giriş yapmadan önce açıklamalar kısmında Binomo için yüzde yüz kupon kodunu bırakıyorum. O kodu kullanarak yüzde yüzlük bir bonus elde edebilirsiniz. Videomuza devam ediyoruz şimdi. Evet, Binomo'ya üye olduktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Burada bazı ayarlamalarını yapmamız gerekiyor. Şimdi başlayalım biz arkadaşlar. Grafik tipine arkadaşlar biz mum grafiğine geçiş yapıyoruz ilk önce. Sonrasından işlem araçlar kısmından en aşağıya indiğimiz zaman alligator indikatörünü görüyoruz. Biz bunu paritemize ekliyoruz. Burada ayarlamak istediğiniz ayarlamalar var eğer değiştirmek isterseniz. Benim tavsiyem buradaki ayarlamalara dokunmayın. Sadece uygula dediğimiz zaman paritemize eklenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu indikatörün nasıl çalıştığını sizlere kısa bir şöyle özetleyeyim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane çizgiden oluşuyor bu indikatör. Buradaki bizim takip edeceğimiz çizgi sadece mavi çizgi arkadaşlar. Eğer mavi çizgi kırmızı bir de yeşil çizgiyi şöyle üst yönlü kırdığı zaman, yani yukarı yönlü kırdığı zaman arkadaşlar biz pozisyonlarımızı yukarı yönlü işlem açmamız gerekiyor. Olur da mavi çizgi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırarsa eğer biz buradan pozisyonumuzu aşağı yönlü işlemler açıyoruz. Bu arada kısa bir uyarı yapayım şöyle. Ben normalde bir dakikalık iki dakikalık işlemler açmıyorum. Sizlere de pek tavsiye etmiyorum o şekilde. Ancak ben bu stratejiyi sizlere gösterebilme amacıyla arkadaşlar on beş otuz saniyelik grafiklerde işlem açacağım. Siz bu stratejiyi arkadaşlar bir dakikalık beş dakikalık işlemlerde uygulayın. Çünkü küçük zaman diliminde işlem açtığınız zaman ilk önce birazcık olsa da tecrübeniz olması gerekiyor. Şimdi tecrübesi olmayan kişiler küçük zaman diliminde işlem açtığı zaman arkadaşlar fiyat hareketli çok hızlı hareket eder. Acele ederek yanlış tahminlerde bulunabilir. Bu da arkadaşlar sonuçta işlem zararla kapanabilir. O yüzden lütfen bunları dikkate alınız arkadaşlar. Şimdi farklı paritelere bakalım şöyle hızlıca. Biz buradan aşağı yönlü işlem açtık arkadaşlar. Bu arada burada ne görüyoruz? Biraz önce söylediğim gibi mavi çizgi aşağıya kırmaya başladı. Biz buradan aşağı yönlü pozisyonumuzu açmış durumdayız arkadaşlar.
Olur da eğer arkadaşlar, olur da eğer bu işlem zararla kapandığı zaman üç kere bu parite için ardı ardına katlamalı olarak işlem açacağım. Yani şu şekilde basitçe anlatmaya çalışayım. yüz liralık işlem açtık diyelim. Birinci işlemimiz yüz lira oldu. Olur da bu işlem zararla kapandı. Sonrasından iki buçuk katını giriyoruz. Ne kadar yapıyor? iki yüz elli lira yapıyor. Sonrasından arkadaşlar iki yüz elli liralık işlem açıyoruz. Olur da bu işlemde yandı, bu işlemde tutmadı. Üçüncü işlem arkadaşlar, üçüncü işlem şurada gördüğünüz gibi iki yüz elli liramızın üç buçuk, iki buçuk katını gireceğiz. Yani altı yüz elli lira, yedi yüz liralık bir rakam oluşuyor. Bu şekilde gireceğiz. Eğer üç kere de bu paritede tutmadığı zaman artık katlamalı devam etmiyorum arkadaşlar. Benim için limitim bitmiştir. Sizlere de tavsiyem bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi toplam yatırım üç yüz lira, beklenen kazanç beş yüz kırk altı lira. Daha kapanmadı bu işlem. Son saniyelerde zararlı da kapanabilir, karlı da kapanabilir. O yüzden arkadaşlar takip edelim. Eğer fiyat daha da biraz aşağı yönlü düşerse çok güzel olur bizim için. Evet, son üç saniye. Evet, bu işlemimiz rahatlıkla karlı kapandı. Ancak arkadaşlar ben tekrardan pozisyonumu aşağı yönlü tutuyorum. Çünkü burada biraz önce söylediğim gibi sizlere şurada gördüğümüz gibi mavi çizgi aşağılarda devam ediyor. Yani kırmızı çizgi bir de yeşil çizgiyi kırmış durumda. O zaman ne demiştik? Pozisyonumuzu o zaman aşağı yönlü açacağız. Evet, burada yükseldi ama sıkıntı yok. Daha zaman var kapanmasına. Farklı paritelere şimdi bakalım, farklı paritelerde var mı? Bu arada arkadaşlar mümkün olduğu kadar böyle paritelerde bu strateji kullanmamaya çalışın. Çünkü gördüğünüz gibi artık yatay şekilde, sıkıcı bir şekilde fiyat hareket ediyor arkadaşlar. Bizim için ne kadar hareketli ise parite o kadar iyi. Yani sürekli şu şekilde hareket ediyorsa fiyat hareketli, o zaman ne yaparız biz? Yukarılardan satış verir, diplerden alış, yukarı yönlü işlemler açarız arkadaşlar. Ve bizim için en ideal olan fiyat hareketliliği budur. Belirsiz bir şekilde hareket ediyor. İlla ki işlem açmamıza gerek var mı? Hayır, yok. Zorunda da değiliz arkadaşlar. Hırsınızı yenik düşmeyin. Her zaman bir stratejiniz varsa sadece o stratejiyle ilerleyin. Risk yönetiminizi de bozmayın. Bu işlem zararla kapandı. Hemen bakalım. Evet, hala devam ediyor. iki dakikalık yedi yüz liralık işlem açayım şuradan. Hatta bin iki yüz olsun.
Aşağı yönlü tahminde bulundum arkadaşlar. Çünkü biraz önceki açmış olduğumuz işlem zararla kapanmış durumda. Ancak buradaki yöntem arkadaşlar, pardon buradaki stratejimiz, indikatör bize ne diyor? Gördüğünüz gibi mavi çizgi hala aşağılarda devam ediyor. Bu işlemimiz artı ile kapanacağını düşünüyorum. Ve farklı paritelere şöyle isterseniz bakalım. Evet, bu daha kırmadı. Şurada gördüğünüz gibi çok sıkışmış burada. Buradan aşağı yönlü giderse eğer güzel olur. Bir yandan mümkünse eğer tabii ki fiyat hareketliliğini de takip edin. Evet, mavi çizgi yukarı yönlü kırmış arkadaşlar. Şöyle altı yüz liralık yukarı yönlü işlem açıyorum. Burada ne görüyoruz? Şöyle alalım. Bir yandan fiyat hareketliliğini de takip edin tabii ki eğer mümkünse. Burada yatay şu şekilde, buradaki dip, buradaki pardon oradaki tepe, buradaki dip ne oldu? Eğer bunu yukarı yönlü kırarsa fiyat hareketliliğinin yönü yukarı yönlü. Eğer aşağı yönlü kırarsa bunu fiyat hareketliliğinin aş-, e, yönü aşağı yönlü. Ancak bize arkadaşlar buradaki mavi çizgi ne diyor? Fiyat yukarı gidecek diyor bize. Çünkü yukarılarda devam ediyor. Hemen sileyim şunu. Bir de şuradaki mumlara baktığımız zaman arkadaşlar fiyatın yukarı yönlü yükseleceğini söylüyor bize. Biz de tabii ki yukarı yönlü işlem açtık. Evet, bu işlemimiz geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki buçuk katını girmiştik. Şimdi hemen bakalım. Şu işlem geldi arkadaşlar. Şu paritede iki buçuk katını girmiştik aşağı yönlü. Görüyor musunuz? Burada mavi çizgi ne demiştik? Eğer kırarsa, yani şuradaki durum ne oluştu? Şuralarda bir yerde biz işleme girmiştik hatırlıyorsanız eğer. Sonrasından bu işlemimiz zararla kapandı. Şuradan bir yerden aşağı yönlü tekrar tahminde bulunduk. Bu işlemimiz karla kapanmış oldu. Şu an hala arkadaşlar bize indikatör fiyatın aşağıya gideceğini söylüyor. Ancak görüyor musunuz? Mesela işleme buradan girdiğimizi düşünün. Bir de buradan girdiğimizi düşünün. Aşağı yönlü pozisyon açma için mümkün olduğu kadar yukarılardan yakalamaya çalışın. Şimdi buradan girdiğimizi düşünün, bir de buradan girdiğimizi düşünün. Tabii ki burası iyi değil mi arkadaşlar? Eğer aşağı yönlü pozisyon açacaksak. O yüzden bekleyin arkadaşlar. Kripto indeks paritesindeki işlemimiz de geldi arkadaşlar bu arada. Hemen bakalım kripto indeks paritesine. Evet, mavi çizgi şuralarda kırmıştı bizim işlemimizi, artıyla kapanmış ama fiyat daha yükselmemiş. Bu arada şöyle fiyat hareketlerini biraz yaklaştırayım. Mavi çizgiyi ufaktan kırmış durumda arkadaşlar. iki dakikalık birazcık bekleyelim. Şöyle fiyat böyle zıpladıktan sonra hemen aşağıya yönlü işlem açacağız. Olur da bu fırsatı kaçırmayalım. altı yüz liralık aşağı yönlü tahminde bulundum arkadaşlar.
Söylemek istediğim şu arkadaşlar, mümkün olduğu kadar hesabınızdaki bakiyenin çok küçük kısmı ile işlem açın. Hesabınız ne kadar güçlüyse o kadar kazanç oranınız da yüksektir arkadaşlar. Tabii ki yani hesaptaki bakiye yüksek olup da yüksek işlemler açarsanız sıkıntı. Hızlıca batırabilirsiniz. O yüzden küçük işlemlerde işlem açın. iki dakikalık ben buradan aşağıya yönlü giriyorum arkadaşlar. Evet, güzel noktadan yakaladık gördüğünüz gibi. Euro U S D paritesinde toplam yatırım üç bin lira, dört bin dört yüz kırk liralık bir gelir bekliyor. Eğer tabii ki kazançla kapanırsa bu işlem. Bakalım farklı paritelerde var mı durum bunun gibi. Evet, buradan yukarı yönlü iki dakikalık altı yüz liralık yukarı yönlü tahminde bulunuyorum. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar gördüğümüz gibi ne yapmış burada? Mavi çizgiyi yeşil, bir de kırmızı çizgiyi kırmış durumda. Fiyat hareketliliği de bayağı aşağıya düşmüş. Buradan bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Olur da biraz daha aşağıya yönlü giderse iki buçuk katını gireceğim. Zaman ayarlaması arkadaşlar bu arada söylediğim gibi otuz saniyelik grafikte otuz saniyelik grafikte iki dakikalık işlemler açıyorum. Son kırk altı saniye kaldı bu işlem. Umarım karlı kapanır arkadaşlar. Olur da kapanmaz ise bizim zararımızı kapatabilmemiz için mecburen iki buçuk katına girmemiz gerekiyor. Bu da beş bin lira yapalım. Evet, beş bin. Şöyle hemen hazır yapalım arkadaşlar. on beş saniye kala bu işlemi açacağım ben. Belirsiz bir şekilde kaldı şu an mum. Tamam. Tamam, bu işlemi açmama gerek kalmadı. Son saniyede umarım bu işlemimizi karlı kapatırız. Evet, bu işlem de geldi arkadaşlar. İşlem geçmişimize bakalım şöyle. Arkadaşlar hiçbir zaman işlem açtığınız zaman korkmanıza gerek yok. Yeni başlayanlarda böyle bir heyecan olabilir aslında. Bende de oluyor bazen. Ancak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Örneğin hesabınızda bin liranız var, tamam mı? yirmi liralık işlem açtınız. Ya da on bin liranız var. Yani ne kadarsa. Ben örnek olarak söylüyorum sizlere. yirmi liralık işlem açtınız diyelim. Arkadaşlar eğer bu yirmi liranız tutmaz ise, yani zararla kapanacak gibi duruyorsa bir sonraki şeyinizi hazır yapın her zaman. Yani bir sonraki durumda ne yapacağınızı her zaman bilin.
O öyle olduğu zaman, o şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar artık ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yani o korku biraz böyle acele şeyiniz gidiyor arkadaşlar. Yani yirmi lira kaybedersem de olsun kırk liralık işlem açacağım ya da elli liralık işlem açacağım. Olur da bu işlemde tutmadığı zaman diyelim ki yetmiş liralık işlem açacağım. Olur da yetmiş liralık da tutmadığı zaman artık bu paritede ben komple işlem açmıyorum bugün. Bunun gibi bir kendinize limit belirleyin arkadaşlar. Her zaman disiplinli çalışın böyle şeylerde. Şimdi yukarı yönlü kırmış durumda bu paritede gördüğünüz gibi. Biraz önce ne demiştik? Burada aşağı yönlü kırmıştı. Yani biz buradan yukarı yönlü işlem açmıştık. Şöyle. Çünkü şuralarda bir yerde biz işleme girmiştik. Şurada bir yerde işleme girmiştik ve gördüğünüz gibi bu işlemimiz güzel kazançlı kapanmış durumda arkadaşlar. Buralarda gördüğünüz gibi indikatörde bize sinyal vermiş durumda. Aşağı yönlü gideceğini söylüyor. Evet. Buradaki açmış olduğumuz iki işlemde arkadaşlar umarım <laughs> gelir. Çünkü son yedi saniye. Evet. Bu yöntem gayet güzel çalışıyor. Söylediğim gibi kendinize limit koyun. Disiplinli olarak işlem açtığınız zaman arkadaşlar her zaman güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şunu söyleyeyim. Buradaki mantık arkadaşlar iki adım ileri gidersin, bir adım geri gidersin. İki adım ileri gidersin, bir adım geri gidersin. O şekilde sadece ilerleyebiliyoruz. Aksi halde arkadaşlar limit olmadan kendimize bir hedef koymadan işlem açtığımız zaman sıkıntı arkadaşlar hakikaten. Evet, karımızı aldık, kazancımızı aldık arkadaşlar. Hemen platformdan uzaklaşın ve keyfinize bakın, tamam mı? Hırs yapmayın, hemen kazanayım, daha da kazanayım, daha fazla kazanayım gibi bir hırs yapmayın arkadaşlar. Kazançlı işlemleriniz oldu mu hemen kapatın, fazla hırs yapmayın arkadaşlar. yüzde elli hesabınızdaki bakiyeye göre yüzde elli, yüzde yirmilik bir kazanç sağladıktan sonra hemen kapatın derim. Benden bu kadar arkadaşlar. Açıklamalar kısmında Telegram kanal linkimizi bırakıyorum. Ücretsiz sinyaller de paylaşıyorum. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.